Aşağılanım vallaha bak. Çok doğru bir nokta yapalmak bastınız. Her şeyin başı sağlık. Sağlıksız yuvada koş yalan mı? Hangi sağlıktan bahsediyorsun yahu? Cinsel sağlıktan ya. Yahu 100 tane sağlık var. Ce hangisinden söz ediyorsun onu konuş bana. Şimdi bak Haydar, ha. Sayın Haydar Dümen. Evet efendim. Benim Cengiz diye bir lanet sağ var. O bizi buradan duyuyorsa. Nanet bir insandır Cengiz. Benim evde hep kaçıyor. Tamam mı? Ben yemek yapayım, pırasa yapıyorum, bir evden kaçıyor. Başka bir şey yapayım, evden kaçıyor. Sürekli gidiyor başka kadınlarla birlikte olmaya. Ben bunu araştırdım, buldum. Dedim acaba ne olabilir? Aşaklarım burada çok açık konuşmak istiyorum. 70 milyon izle bizi. Ben 45 senelik yuvamda iki kere datmin oldum olmadım. Biraz sus. Bak iki kere datmin bir oldum olmadım. Biraz kapatır mısın? Tabii. Yahu Cengiz'in yerinde olsam ben de kaçarım da. Aşk olsun sana. Niye aşk olsun? Aşk olsun. <laughs> bu bıyıklar, bu sakallarla ne iyi ki adam senin yanında 45 yıl kalmış. Cengiz'in hakkını yemem. Tam kontrol edip kullandın mı evet. oluyor? E olmuş işte onun için Cengiz'e karşı. Ne yapacağım bunu ben nasıl çözeceğim? Aşağı. ayağım. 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 <laughs> dur, dur dur Çözeceğiz çözeceğiz ya çözeceğiz. Ya ayağım yiyip de <laughs> benim de başımda. Kos. Gertler de bağırdı ben yanmışım. Kos koca Haydar Güven abi çözeceğiz. Niye, niye burada duruyorum? Niye geldim seni sormak istiyorum. Aslında hopmazsan sevinirim. E, da buna, buna, buna sen değil de Cengiz karar canlı versin. Canlı yayında bana tacizde bulunuyorlar. Cengiz karar versin ona. canlı yayında bana tacizde bulunuyorlar. Bana bak. Bende baş nismus var. <laughs> Oo, işte o zaman işimiz sardı. Bende baş nismus var. i̇şte o zaman işimiz sarpı Yalan bakın. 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 Yalan तो ने देखे ने देखे ने देखे ने देखे। या बरा कसा हो गया खुल lan Saydır abi bu kavga, ne oluyor? Bir dakika bir dakika, bir dakika kavgaya, ya. kavga, kavga yara Demek ki ay, açmaya açmaya kapıyı kapı paslanmış gelitlenmiş. Kapı paslık evet. Ol, olmuşsun bir vajinismuş. Benim kapı Şimdi paslık. çilingir getiririz sana. Çilingir, çilingir getir, çiling, getir bana e, aç beni. E, çilingir, çilingir de benim Bu, <gülüyor> işin, <gülüyor> bu işin <gülüyor> çilingiri <gülüyor> benim. <gülüyor> çok tatlısın. Ya. <laughs> öyle mi? Vallahi çok tatlısın. <laughs> Vallahi be, yemin benim tadım mı kalmış bu saçla e, bu başla? olur mu Einstein gibi adam çok tatlısın ya. çok çok Einstein dünyanın sırrını çözdü. Bak sen benim kilidimi <laughs> aç. Ben arkandanımla beraber senin yanından ayrılan e, topu. Emce buldu. Biz de onun karesini bulacağız. Söz veriyorum açacağım. Bende kısırlık var. Sende de hiç her şey var birader. O hormon alıyorsun. Doğum kontrolü şimdi kısırlık. Hem kısırlık var hem doğum kontrolü yapar. Bende çift yumurtlama var. Ha, i̇şte o zaman sen bir mucizesin. Aşağılar bak. Bu cengiz ne olur telefona bağla. Benim bak. 45 senelik yuva diyorum sana. Haydar. Oh. 45 senelik yuva iki kere tatmin oldum olmadım. Evladım sana dört tane Haydar lazım. 45 senelik yuvayı bir Haydar nasıl çözsün ya? Nasıl bir, yapacağım? Bir haydar. Yapalım, sana, ya. sana mı yetişeceğim? Türkiye'deki 70 milyona mı yetişeceğim ya? Yeter artık ya. Bağlandı mı Ayşegül önüm telefona? Alo. Bağlandı mı? Alo. Cengiz. Alo. Cengiz. Efendim lan. Haydar abim burada konuş bakalım şimdi. Haydar abim benim benim ne benim, abim oluyor. Abim, benim, benim abim oluyor? benim abim oluyor? öyle hatırlatıp bana kolay. Abi, başka kendisi, azim bile bir sende alamıyorum. Senin kendine bakma deniz. Kendime o kadar bakarım ki. Yalan konuşma nerede bakma? Kendime o kadar, kadar bakarım ki. Kendime o Bütün Her şeyimi tam iyi yapıyor. Ama gidip başka kadınlara bakıyor. Buna da akıl ver ne olur. Bakacağız sana Alo. Konuş hadi konuş. Konuşuyorum lan dur bir. Cengiz Bey! Efendim? Dekilin adamı buraya! Bak Allah, Allah belamı versin oraya gelirse evet. hepinizi tatmin ederim. Baştan sona hepinizi tatmin ederim. Telefonla bir konuşalım. Oraya bir gelirsem topluzu tatmin evet. ederim. Niye? Ne demek niye? Ya var? Ya! Ne demek Yok, niye? o kadar haklı değilsin Cengiz Bey. Şimdi bırak yani seni... Bir dakika, burada niye ben haklı yaksızı aramıyorum. Burada, burada haklı yaksızı aramıyorum. Haklı, Hayır kapatırlar. başınız mı ettim, Kapatırlar telefonu ben öyle be. birazcık. Kalktı, etmiş, mi? Ben mi başınız mı ettin? konuşalım Yani o kadar haklı değilsin. Ya haklı bırak şimdi sen ya. Ne zorluyor seni? Neyi zorluyor? horluyorum uyu üstü kucağıma oturuyor. Üstüne, üstüne mi oturuyor? Kucağıma, ayar, kucağıma oturuyor. Ya nerede? Tövbe oğlum deli Çek Çık ekrandan ne abi ne? Nerede atıyorum Nerede atıyorum <laughs> üzerine? Kucağıma oturuyorsun. Ya Bizim evet. evde zaten yer yatağı var. 32 haydi tane çocuk. bir başına yatıyor. Bir susar mısın ya? Hay ağzını öpeyim. Ay ağzını öpeyim. Sen konuşma gerizekalı. ben tatmin etmiyorum? Dur bakalım. Cengiz. Efendim. Niye tatmin etmiyorsundan önce niye karına daha yakın? Ya Haydar abi yani, ben bunu tatmin etmesem o bizim şey, tane hani, çocuk nasıl olacak? E, şey satıyorlar diye fındık. Ya fındık nereden geçti? Sen de ya bir ayrı adam sen de ya. Akbedik <laughs> kızım. Ağlama ağlama. Cengiz'e ben fındık tavsiye ettim. <gülüyor> <gülüyor> ben fındık tavsiye ettim. Bak Cengiz yarım kilo fındık. Ayşegül <laughs> Hanım <Cengiz, gülüyor> Allah belanızı versin. Cengiz Allah kolaylık versin. Eve dama gelme vesın. kardeşim. Sen Ayşe sen kurtulursun. Oh, Cengiz'e mi gel? Gelmem eve lan. Cengiz'e mi, mi gel? Seni bir daha bu Bileme programa bağlayanın vallahi hayat boyu tatmin ederim. Ya. Kurtar bana tacitte bulunuyor. Lan gelin delilin. Cengiz. Cengiz bana tacitte bulunuyor. Ayşe şey gel adam valla Cengiz belanı zaten ver. verdi, verdi. <laughs> Zaten Cengiz Allah belanı vermiş. Verdi verdi. Hağlısın. Daha, daha iyisi Senin bu. de ayrı bir dünyan var. Sen de hağlısın. <laughs> sen de Ayşe Hanım Allah sizi ben elimi Allah sizi gibi <laughs> Bu ikisini yan yana koydun sen <laughs> rahat <ya. Allah gülüyor>